Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle YouTube'da videonuzun görüntülemesini arttırmanın hilesini göstereceğim arkadaşlar. Hemen buradan YouTube'a giriyorum. Arkadaşlar. YouTube'un buradan arkadaşlar buna basalım. Evet arkadaşlar. Buradan kendi videomuza geliyoruz. Burada arkadaşlar kanalımız diyoruz. Arkadaşlar burada mesela bu videomun görüntülemesini arttırmak istiyorum arkadaşlar. Böyle çıkıp gireceksiniz. Çık gir çık gir yapsınız. Ben sizi bekliyorum. Evet arkadaşlar. Evet ben şey yaptım. Şimdi biraz bekleyelim. Bekleyene kadar ben BS atacağım. Yani arkadaşlar Brawl Stars. Şimdi ben gidiyorum. Evet arkadaşlar yeniden döndüm. Bu kimmiş? Ha. Evet arkadaşlar buradan çift diyelim. Evet arkadaşlar. Şimdi oyunumuza devam ediyoruz. Buradan ben bir tane tek atıyorum. Saçmalık. Neyse arkadaşlar şimdi görüntülememize bakalım gelmiş. Gördüğünüz gibi arkadaşlar görüntülememiz eklendi. 25 görüntüleme yazıyor arkadaşlar. Gördüğünüz gibi daha önce 11'di. Hile böyle yapılıyor arkadaşlar. Hepinize görüşmek üzere.